Canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yanımda Necef e, arkadaşım var. Euro Truck Simulator e, oynuyoruz. Multiplayer oynuyoruz. E, iki yüz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba Necef'ciğim. iki yüz on iki kilometre arkadaşlar yükümüzün e, götüreceğimiz yer. E, Liège'e götürüyoruz. üç saat yirmi beş dakika var yükün süresi. Yükümüzü de söyleyelim ne götürüyoruz. Arkadaşlar e, tuz ve baharat götürüyoruz on altı ton. Evet, başlayalım.
Ben portakal götürüyorum ya.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Evet, çıkalım yola.
Hadi iyi yollar bize.
Aynen. Bu arada Necef Azerbaycanlı.
Herkese selamlar. Burada. Ee, evet Ümit.
Evet ciğerim. Brokoli canavarına bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Trafik kurallarına uyalım arkadaşlar. Ha, şu an yeşil yandı. Duracaktım. Kırmızı çünkü. O nasıl dönüştür ya? Bir duralım abi.
Bu arada hepimiz Asya Team ailesindeniz. Evet, güzelce çarptım.
Oo, sağ ol Necefciğim.
Özür dilerim Ümit. Ve öyle durunca böyle çarpma oluyor işte.
Önemli değil ciğerim. Ee, evet bu arada biz Asya Team ee, ailesindeniz, üyeleriyiz.
Asya Team ailesindeniz.
Evet.
Ee, I P'ler isterseniz videonun aşağısında bulabilirsiniz.
Ya ben evet ee, yorum linkinin oraya video I P'yi paylaşacağım arkadaşlar.
<laughs> Abi adam adamı taklaya getirdim ya.
Ciddi misin?
Hiç görmedim dönerken. <laughs> Yazık adama, hadi bas bas. <laughs> Ban yapmasın. Yazık adama ya.
Aman ne olacak ya, boşver.
Mesela World of Truck kasıyorsun. Sonuncu kilometrede sonuncu oluyor.
Oo, o var ya acayip kor insana ya.
Nasıl?
O var ya insana çok kor ya. doksan e, hızımızı doksana sabitleyelim Necip.
Hadi bakalım gelecek. Tamam.
Geliyor lan.
Bak bak, görüyor musun? Sesler geliyor.
Vallahi geliyor.
Bunu sen kapattın mı?
Onu ben kapatmadım ama duyuluyor, önemli değil.
Yanıma gel yanıma. Sağ çek.
Ha tamam ya.
Bu arada arkadaşlar ee, bir dakika.
Şunu bir dikkatli geç sen. Tamam mı?
Aynen onu bir dikkatli
Dikkatli geç. İyi gitmiyor hiç.
geçeyim. Heh. Ee, Şunu kapatayım. Evet, kapattım. Ee, telsiz uygulaması geldi arkadaşlar.
Bu Rus. Rus bu.
Evet. Telsiz uygulaması geldi.
Tamam.
Ondan insanlar işte öyle konuşuyorlar. Çok eee, garip garip sesler çıkartıyorlar. Küfür ediyorlar. Bence kötü bir şey oldu.
Biz de kapatmayı unuttuk.
Aynen aynen, biz de kapatmayı unuttuk ama ben kapattım şimdi.
<laughs>
Dorser.
Bak görüyor musun? Bir tanesi ne yapıyor? Ağaçla ne yapıyor lan o?
Orada içiyor abi. Aa.
Ha tamam.
Ben nereye yanlış sinyal verdim.
İnşallah karşıda Amerikan Truck çekeriz.
İnşallah aynen.
E T S ile başladık.
Ya E T S'nin şu an dördüncü yanılmıyorsam dört ya da beşinci bölüm olacak bu.
Diğerlerinde farklı olarak böyle taklalar var.
Şu an hatırlıyorum.
Ha evet. Diğerinde e, istersen multiplayer çekeriz.
Aynen. Mult o inşallah çekeriz aynen. Sen e, edinirsen Amerikan Truck'ı
Ben edineceğim bu zamanlarda. Problem değil. İnşallah diğer seri benle gelir.
İnşallah. Neredesin Necip?
Ben arkandayım.
Ha, göremedim de.
Yetişiyorum. Problem değil. Yetişiyorum. Biraz uzak kaldım. Benim yük ağır da sende kaç ton?
on altı ton.
Bende yirmi iki ton.
Oo.
yirmi iki ton portakal taşıyorum.
Of. Sen sen ne Euro Godis'ten almıştın değil mi yükü?
Tamam yetiştim. Evet. Evet.
Ha.
Oraya gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar Tom Division serisine başladım. Max Payne üçü serisini e, ara verdim çünkü Tom Division daha önemli. E, aslında Max Payne üç e, bilgisayar, yani Max Payne üç videoları da şu an bilgisayar depolanmış şekilde hazır ama ben Tom Division'ı e, daha önem veriyorum şu an. Çünkü oyun yeni çıktı ve acayip güzel arkadaşlar. Ondan Tom Division'ı sizlere sunmak için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Ee, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni çıkan oyunlar Brokoli canavarıyla sizlerle arkadaşlar. Oo, bakar mısın?
Evet. Sonra
Oo, adam nasıl solluyor ya?
evet. Evet. Ee, bir de isteyer istediğiniz e, serini e, altta yazmayı yazarsanız çok seviniriz.
Aynen, istediğiniz serinin oyunun ismini, e, şu oyunu istiyorum, şu oyunu merak ediyorum gibi.
Yani dur, bence sağa gidecektik Ümit.
Aa aynen ya.
Ümit neden yaptın ya? Dur ya. Dur, dur. Tamam tamam problem değil. Git abi.
Nasıl döneceğiz abi?
Ee, döneriz bir türlü ya.
Daldım abi ya.
Dur şimdi dur dur.
<laughs>
Admin falan yoksa böyle buradan sapalım.
Şu sağdan mı hemen?
Adam geliyor ya. Dur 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 dur. Dur dur bir dakika.
Adam mı geliyor?
Bur- Buraya gelmiyorsa biz sapabiliriz ama oradan nasıl döneceğiz onu da bulamıyorum. Tamam. Ümit sen karşıya geç abi. Oradan yok dönme dönme.
Dönüyorum.
Karşıya geç, sağda dur, tamam mı? Dur orada bir haritaya bakalım.
Hızlı kayıt yapalım aynen. Hızlı kayıt.
Ha, yok hayır hayır. Haritaya bakalım. O zaman video iyi olmaz. Hızlı kayıt yaparsak.
Aynen o da olur. Doğru.
Yok. Ee, öne gider misin? Biraz yolun ortasını kapattım da.
Ha, okey, okey abi. <laughs>
<laughs> Tam yolun ortasında durmuşum. Biraz daha git. Biraz biraz daha tamamdır.
Şimdi abi.
Tamam şimdi yeni bir rota belirleyelim.
Daldım abi ya. Daldım ya.
Tamam ya, problem.
Abi ileriden dönebiliyoruz bak.
Aa evet. O güzel oldu bak.
Git git git.
Hayır o. Olabilir, dönemeyiz de.
Bak ileriden sen beni izle. Tamam mı?
Tamam anladım anladım. Oradan dönebiliyoruz evet.
Biraz uzayacak ama.
Tamam problem değil. Biraz uzanacak ama problem değil. Tamam devam edelim. La dursana bir. Ben map'tan çıkmamışım.
Bana mı diyorsun?
<laughs> Adam bak kafayı alıp gidiyor ya. Tamam hadi hadi. Hadi çık çık. Çık yetiştim çık.
Neyse bu da bir eee komiklik eğlence olsun sizlere.
Tamam nerede kalmıştık ya biz? Ne, ne konuşuyorduk?
Aynen eee, seriler eee, diyorduk.
Ha evet.
İstediğiniz serilerin, oyunların isimlerini söyleyin arkadaşlar. Yorumları alta, videoların altına yazın. Eee, ben sizlere o istediğiniz her oyunu çekeceğim arkadaşlar. Hiç sorun değil. Bir de videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Evet sadece brokoli canavarı yeni olduğu için e, izlenim sayısı alması almalıdır.
Evet.
Alsa da çok güzel olur. Yani güzel seriler devam eder yani. Artar da.
Aynen. İnşallah
Yani sizde nasıl her şey?
inşallah e, güzel işler olacak Necip.
İnşallah ben de olurum o işlerin içinde ama.
İnşallah inşallah ciğerim. Yani senin mesela edinebildiğin her oyunu seninle çekilir.
Yo ben edinirim ya. İnşallah edinirim yani. Problem değil.
Şimdi abi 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 dönüş var dönüş var aa.
Tamam dön.
Şuradan dönüyoruz hemen.
Tamam. Lan, dur.
Dönelim mi soldan?
Yani neden durdun? Ben onu anlamadım.
Hayır, sol şuradan döneceğiz işte.
Tamam, düz mü, sola mı, sağa mı?
Şuradan abi işte şeride geçmeyeceğiz mi? Yanlış mı diyorum ben?
Böyle mi yapmak istiyordun? Tamam lan, dön dön. Ben ne sanmıştım ya? Alttan inip sonra döneceğiz sanmıştım ben.
Bu- Ama biz böyle dönsek,
<laughs> Lan Ümit, lan Ümit. Tamam, problem değil, problem değil. Dön.
ama dönsek oradan geri nasıl gideceğiz o şeride? Saçmalıyor muyum şu an?
Bak karşıda e, dönmek için yer var yani zaten. Oradan dönebiliriz.
Ha tamam.
<laughs> Tamam, problem değil. Ben de sanıyorum alta ineceğiz falan.
Yok abi.
Ya adam falan da yok ya. Trollerdik.
Aynen aynen. Taklaya gelirlerdi.
Benim için taklaya getirmek şart ya hani. Diğer serilerde de oldu ama bence taklaya getirmediler. <laughs> Ben olduğum seride bol bol takla olacak. Ban yemezsem.
Aynen Necef gerçekten Necef geleni geçeni taklaya getiriyor arkadaşlar.
<laughs> Ban yemezsem. <laughs> Yani sağ olsun sizin birkaç tane, birkaç değil de çok güzel kanallarınız var. YouTube kanallarınız, oyun kanallarınız. Bunu da Selim abiden öğrendim.
Aynen takla şeyine.
Buradan kendisine selamlar. İş dışı şayet kendisi izlerse falan <laughs> karşısına çıkarsa.
Adamın işi gücü yok abi. Sana.
<laughs> Bizim videoyu izleyecek.
Aynen aynen.
<laughs> Öyle ya öyle. Öylesine söyledim işte.
Buradan değil mi? Ha evet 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 gel.
Dön dön hadi. Evet evet.
Adam taklaya gelmiş.
Aman gelsin. Ben getirmedimse <laughs> problem değil.
Biraz uzadı yol ama o da sorun değil ya. Daldım abi orada daldım dalmasam.
Ya olabilir ya. İnsanlık alır işte. Aman hasar yedim.
Senin yük gerçekten çok abi ya. Sen geride.
Evet çok ağır ya. Bir düşüş yaparsan hızlı toparlayamıyorum.
Vallahi şu an ben altmış beşe kadar düştüm. Neredesin ya? Oo.
Ben yüz de geliyorum.
Ciddi misin? Hala gözükmüyorsun ya.
Evet şimdi gözükeceğim ama seni de geçeceğim abi. Kusura bak. Yo yo hayır hayır.
Hadi geç.
Öyle şeyler yapma. Ümit. Ümit öyle şeyler yapma. Bak aklını alırım.
Heh, neyse yapmayayım hadi.
<laughs> Lan beni mi taklaya getireceksin ya?
Yapmayayım yapmayayım hadi.
<laughs>
Düzgünce gidelim.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ümit, bende biraz lag varsa beni geç ha. Öyle bir şey varsa tamam mı? Söyle bana.
Tamam tamam ciğerim.
Tamam, karşıda dikkatli ol.
Tek şerite geçiyor değil mi?
Yo hayır. Kısa yol işte. Küçültmüşler.
Oo, oğlum.
Tamam sen bak. Düz mü sağ mı? Bence düz gideceğiz ya.
Ben de bilmiyorum ya. Düz gideceğiz herhalde aynen.
Tamam ben de o... Ha, geçmek istemiyorsun. Ulan böyle yeri geçilir mi? Geç hadi geç geç. Geç geç.
Aha adam.
Lan adamı taklaya getirdik lan. <laughs> Adamı da adamı taklaya getirdik ya. Geçemedi bir türlü, yazık. <laughs> Ümit bir gelsin o.
Efendim abi.
Bak bir ne yapıyorum, ne yapıyorum. Tamam mı?
Tamam. Abi sen yap da ben yapmayayım bak şimdi.
altmışla git abi. Ya problem değil. Bir şey yapmaz.
altmışla mı gideyim?
Evet evet çok hızlı gitme. Yetişsin bize. Ama senin aynalardan görünsün yani, anladın mı?
Tamam.
İzleyiciler de görsün.
Bence o öbür tarafa girdi ya.
Tamam.
Ha yok geliyor.
Yok hayır. Arkamda geliyor geliyor. Gel hadi gel gel abim gel. Gel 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 hadi gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Ne oldu lan? Ne oldu?
<laughs>
Taklaya mı geldin? <laughs> Hadi bas abi bas bas. Reportlayacak. Ha elli ile geçersen öyle oluyor ya.
yirmi altı kilometre var arkadaşlar.
Ya yetiştik mi? Vay.
Şimdi sorun şimdi sorun bu yükü park etmek abi.
Eğer etmeyiz abi, enter'e basıp geçeriz işte.
Dur bir deneyelim ya. Ben bir denemek istiyorum ya.
Tamam dene ama çok uzamasın ya.
Aynen olmaz. e,
Sıkılıyor adam ya. Onu ben yapamıyorum ya zaten, yapmayacağım da.
Aynen aynen. Zaten ben e, park edemezsem şey yapacağım.
Dur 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 dur. Lan bunlar ne yapıyorlar? Gördün mü?
Aynen.
Çarptı çarptı.
Vay be.
Evet arkadaşlar, Liège'e gelmiş bulunmaktayız. Necef bazılarını taklaya getirdi.
Aman sonraki serilerde ne, neler olacak neler. Dur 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 dur.
Vallahi abi kırmızı ışık, ne yapayım ya.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Kurallara uyalım.
Ben görmeliydim, görmedim zaten ama kurtardım.
Sen nasıl geliyorsun öyle ya?
Görüyor musun? Görüyor musun? Herkes kurallara uymuyor.
Vallahi ya. Tamam abi, şimdi ben gireyim, sen beni izle.
E ben de gireceğim ama içeriden izleyeceğim. Hadi.
O ses senden mi geliyor ya? Heh.
Benden değil de arabadan girebilir. Tırdan.
Şimdi abi.
Hadi bir bakayım ya. Ne, ne yapacağım?
Oo.
Hadi Ümit.
Anam. Yapabilecek miyiz? Hadi brokoli canavarı, hadi. Lan hadi oğlum. Ah ananı avradını.
<laughs> Yapamadın mı ya? Hadi hadi hadi.
Heh, evet. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar. Euro Truck Simulator Multiplayer'inde e, serisine şey e, bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dilim sürçtü, pardon, kusura bakmayın. E, Necef'le e, Necef bana eşlik etti. E, Euro Truck serilerine e, Necef müsait olduğu, işi olmadığı zamanlarda Euro Truck seri Simulator Multiplayer'ın e, serilerine Necef'le devam edeceğiz arkadaşlar. Necef'cim e, inşallah, evet aynen.
İnşallah.
E, Y- Eline, koluna, yüreğine sağlık Necef.
Sağ olasın.
Bir daha bir sonraki e, videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Tamam.
Brokoli canavarına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.
Hoşçakalın.